Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum ve yanımda kardeşim Hayrun ise oyunda.
Hem de kardeşi Hayrun Nisa'ya.
Ben Miraç, kulübümü göstereyim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone like atmayı unutmayın. Bu benzer videoları istiyorsanız yorumlara yazın ve atarım.
Az önce arkadaşlar videok ama
Neyse o kafadan atıyor ve başlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar öncümün zız sesi geldi.
arkadaşlar bana kol çıktı. Bir de benim arkadaşlar dört tane oyuncum var.
Oo, oy oy.
Vay, bu kol çok iyi vuruyormuş.
Allah, ben ölmem lan. Kurtulduk be.
Cin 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 cin.
Selamünaleyküm.
Cin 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 cin.
Arkadaşlar benim başım döndü şu an.
Miraç bu kol çok iyiymiş.
Ho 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 ho. Ben yokum. Uçuyorum.
Üç yıldız ben kazandım.
Üç yıldız kazanmış. Doğru oldu. <laughs> Selamun aleyküm. Ali aleyküm selam. Dedim ben sana lan. Oo, al arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, öldüremedik.
Beni Colt öldürdü. Colt, seni doğduğuna pişman edeceğim kızım.
Allah. Lan ben öldürme.
Cin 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 cin.
Öldürdü bile arkadaşlar.
Ay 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 ay.
Ne?
Beni seveceksin.
İntikamım acı olacak.
Evet arkadaşlar, Miraç çok iyi intikamcıdır.
La bu başımı döndürdü.
Ben de çok iyi konuşurum.
Arkadaşlar çıldırdı. Ölme.
Tabii arkadaşlar, beni öldürürlerse çok sinir oluyorum.
Ha ha. Selam. Ben yemeğe getirdim. Sevdiniz mi yemeğimi?
Beni kim öldürüyor bu kadar kızım?
Selam dost. Hansa saldırırım.
Abiler selam ve videolara devam.
Arkadaşlar nerede aşağı düştük? Belli değil.
O Matez'i öldürmemiz lazım.
Arkadaşlar düşündüğüm şey olacak mı? Bakın oluyor mu? Ya döndüremiyorum. Yine oyuncu çıkaramadım. Ay oyuncu değildi. Neyse. Neyse. Arkadaşlar oyuncumu seçtim.
Hazırıma basmayı unuttu kardeşim herhalde.
<laughs>
Video çekiyoruz beraber ve kardeşim Hayrunisa abone olup like atmayı unutmayın.
Ben abone olup like atacağım.
Hayrunisa.
<laughs>
Bu Hayrunisa hep böyledir işte. La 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 lam. Ha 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 ha. Oo, ölmedim. Aferin bana arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlarda yazın ben iyi oynuyor muyum diye.
Yoksa kötü mü? Kim daha iyi oynuyor yazmayı unutmayın.
Eğer benim oynadığım bu Brawl Stars oyununda e, abone olup like atmayı unutmazsanız ben Brawl Stars oyunlarda Miraç'la birlikte olacağım.
Zaten beraber oynayacağız arkadaşlar. Bakın. Selam.
Tomar yedi yüz elli üç her yerde.
Lan ne ara öldürdün?
Kaç kere onunla oyunda oynuyoruz.
Bir sürü yo o değil.
Aynı takımda olmasak bile.
Diyor bir sürü Toma yedi yüz elli üç var. Herkes tanıdıklarını karıştırabiliyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. İntikam çok acı. Wow. Ha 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 ha. Lan beni öldürme lütfen.
Miraç yanındayım ben senin.
Haynisi intikamımı aldı. Artık intikam sırası bende. Bu sefer ölmey. Bayağı oyun duracağım.
Arkadaşlar sizce ben şu anda kaç kupayım? elli altı kupalık. Örneğin Miraç da oyuna başladığında şu an video çektiğimde elli altı kupalıktı. Şimdi kaç kupa olabilirim? Yorumlara yazın.
Hayır sen, sen niye uçuyorsun oraya doğru?
Ben zıplayan adam oldum ayol.
Arkadaşlar öldüm.
Aa, YouTuber. Bak.
Hangi bırakmayın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Colt oyuncunuz Colt varsa bence hep onunla oynayın.
Kulüpte ne olmuş bakalım.
Çok iyi atıyor.
Arkadaşlar kod, kodla oynuyor oynuyor ölüyor. Bu da diğer partisi neyse. Hangi sayı? Şunu açtırayım.
Ben açacağım.
Aç bakalım. Kutu da olmayabilir da. Çabuk.
Büyük kutu ayol.
Hangisi çıldırıyor? Ayol. Siz bu ayolları saymayın. Hatta onu bile saymayın diyeyim. Şaka şaka.
Ayol beni. Yok mu sor? <laughs>
Bu deliydi.
Ya Miraç.
O zaman öyle yapmasaydın. Hadi çabuk ol.
Oynuyorum. <laughs>
Pul çaptı. Şaka yapıyorum.
Miraç şu ayaklarını şuradan çeksen.
Asıl sen. Arkadaşlar beni itikliyor bir de öyle diyor.
Aa. <laughs> Ay.
Ayakta olsak haladır.
<laughs>
Arkadaşlar.
Ay Miraç çocuk sever gibi.
Harinsa çok çocukçu.
Çocuk yok. <laughs>
Çocuk gibi konuşurdu yani.
Ben neredeyim ayol?
Selamun aleyküm.
Cun cun. Beni öldürdüler Miraç. Beni öldürdüler. İntikamını al.
Şşt. El Primo mu öldürdü?
Bilmem kim öldürdü.
Bu oyuncu mu? Bak bu.
Bilmem o mu? Ses. Sen beni mi öldürdün kızım?
Ya ben seni öldüremiyorum. Benim oyuncuma benzer. Arkadaşlar Hanisa'nı Hanisa'yı izleyerek onun oyuncusunu gördüm.
Yok onu görmedim.
Allah! İntikam aldı.
Haha Miraç havadan havaya.
<laughs> Havadan havaya yarış. Allah! Hadi geçmiş olsun. Oo. Lan ben ölmeyeceğim.
Dana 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 doni.
Arkadaşlar güneş.
El Primo.
Aferin, gel buraya bakayım. Bizi kurtardın. Bizi mi kurtardı bu kız acaba? <laughs> Bye. Lan.
Beni kim öldürdü?
Vallahi. Merak etmeyin, ben geldim.
Aa Poco.
Merhaba Primo. Ben geldim. Ho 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 ha. Lan. Hmm.
El Primo.
La ha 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 ha. Ben kaçarım. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl kaçtım orada?
Ben Hayrun Nisa'yım.
Hangisi? Aa, yıldızı ben almışım.
Çok iyi oynarım.
Bravo yedi bin yedi yüz yetmiş yedi hiç güzel oynamıyor. Ölüyor. Ne ölüyor ne ölmüyor. Ne öldürüyor?
Oy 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 oy.
Ha! Kardeşimi öldürürdünüz ya. Ben
Benim de üç yıldızım kızım.
arkadaşlar bitti bile maç.
Biz kazandık ayol.
Hayır şimdi video çekmiyor. Hayır, hayır lütfen çabuk ol. Hazır mı bas? Evet videodayız ayrıca. Arkadaşlar kısa konuşmalarımız var arada sırada.
Evet arkadaşlar oyun başlıyor.
Oo, o benim Çeli, ne yaptın sen? Sizi öldüreceğiz.
Nay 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 nay.
Hangisi?
Ho ho ho. Arkadaşlar.
Hmm, El Primo.
Film gibi oyun.
Miraç dört kişiyi öldürmüşüm.
Yo Allah vallahi dört kişi. Shelly beni öldürmesin. Ben beş kişi öldürdüm. Merhaba.
Ben hiç bir kişi öldürmüyorum.
Öldü daha yeni de o yüzden yıldızlara gitti.
Cın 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 cın.
Hayır yardım et.
Ben burada sanki ölmüyorum. Öldüm bile. Ne ayol, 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 ayol.
Allah.
Ayol, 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 ayol.
Arkadaşlar. Göbek atıyoruz. Bizi buraya ışınladı. Lan beni öldürme.
El Primo.
Ha. Ben kaçarım. Arkadaşlar. Bakın avımız yak. Aa gitti. Hayır adamı buraya çek. <laughs>
Beni öldürdü pı.
İki kişiyi andan daldı. Ho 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 ho.
Todo Vay no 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 no.
El Primo. La la la.
Miraç uçuyor gidiyor havalarda. Soğuk mu oralar acaba?
Ben ben dondum. Niye öyle şarkı söylüyorsun ya? Öldürdü.
Ayol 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 ayol.
Hayır, önüne bas.
Bunu sana bastım bile.
Allah beni öldüremeyecek zaten.
Ronaldo'yu öldür Miraç.
Çat.
Çünkü sen Miraç'sın.
Harinsa sen çıldırdın mı? Ronaldo mu var oyunda?
Valla. Evet.
Bakayım.
Bak.
Ron <laughs> Hayır küçük baleyden mi öldün durmadan?
Bilmem.
Ben ona durmadan öldürdüm, haberin var mı?
Vallahi o da beni öldürdü.
Güzel oynayamıyorsun da o yüzden. Hadi Harinsa. Oy, oyuncuları bekletmeden hazırıma bas.
Aa bu ne?
Kendi prototipini izliyor.
Bırak.
Harinsa kendini mi izliyorsun?
Bilmem izliyor muyum?
Yakışıklı mısın? Kendini yakışıklı mı diyorsun?
Sen ilk önce kendine bak.
<laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Hiç, oyun şakası değilim ben şunu. Arka, Haysa ateş et ateş.
Şaka, ne şaka ne şaka. Nereye diyeyim?
Ho ho ho.
Ben alacağım. <laughs>
Selam. Ho ho.
Abilere selam. Videolarda devam.
Videolara devam. Ya da videoları izleme.
Kapışmaya devam.
Haydi açıl. İçim içim.
Abilere selam. Kapışmaya devam.
El Primo.
Primo ben kaçar.
Beni Pierre öldürdü, Pierre.
Allah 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 Allah.
Takım arkadaşlarım.
Size bir duyurum olacak.
Yine mi beni öldürdüler?
Ha, öl ölmedin ki şu an.
Ölmedim mi?
Evet.
Öldüm.
Ölmedin hala.
Bak buradayım Hayronisa.
Ölmüşsün.
Aman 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 aman.
Ha! La gel bakalım. Ha! Çat.
Miraç dört yıldız oldum.
Ne dört yıldızı bana bak.
Ana altı yıldız.
Arkadaşlar Haysa'nın tableti baya büyük. Oradan herkesi çok güzel görebilir ama güzel oynayamıyor.
Vallahi arkadaşlar hiç güzel oynayamıyorum demeyin bence. Ama derseniz de üzülmem çünkü haklısınız. Daha yeni öğrendim Brawl Stars'ı.
Çoktan oynuyordu arkadaşlar. Yalan söyledi.
Çoktan oynuyorum ama e, ben bir teknolojik aletten bir teknolojik alete geçiyorum ikide bir.
Yalan söyledi. Çoktan aldı. Bakın dans ediyorum.
Arkadaşlar beş yıldız oldum.
Bakın sürpriz Miraç iş başında.
altı yıldız oldum. Ben altı yıldız oldum.
Haysa böyle la. Haysa geri gel, üniteyi bas. Haysa bak.
<laughs>
İntikam <laughs> almaya geliyordu. Haysa bu işareti bak, yaptığım işarete bas, hazır mı bas? Haysa ters yaptın, hazır mı bas çabuk. Arkadaşlar hep böyle o yavaş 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 yavaş. O yüzden öyle diyorum. Siz ona aldırmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoları istiyorsunuz yorumlara yazın. Kim daha iyi oynuyor yorumlara yazın.
Ben alacağım onu, ben alacağım, ben, ben. Ben mi aldım?
Bakayım ben almışım. <laughs> Kardeşimin gücünü ben kullanıyorum. Çat! Haysa bebek misin?
Beni sinirlendiriyorlar yapıyor.
Bebekler. Oo, hoş geldiniz. Başka neler istersiniz? Yeni o şu şu.
Sen öl. Kızım öl. Ya Miraç git git.
Gülüyoruz arkadaşlar. Ve ne oluyor? Ne oluyor? Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi.
Oyun bug'ı ne?
Arkadaşlar gördünüz mü? Giremeyeceğim yere girdim. Aynısı da öyle oldu. Sen ne düşünüyorsun?
Aa, çıkamayacağım ben buradan. Miraç beni öldür.
Öldüremiyorum maalesef. Ama sana yol ünitemi koruyabilirim. Bak şu adam geliyor, onu öldür.
Tamam bak. Üniten gelirse şöyle yol aç. Tamam mı?
Tamam. Nereye açayım?
Daha üniten dolmadı. Olsun bak şuraya. Dümdüz senin şuraya. Dümdüz şöyle. Arkadaşlar bu adamla beni sıktı be. Kardeşim kaldı. Ne yapıyorsunuz siz orada?
Arkadaşlar birisi de benimle kaldı. Burada sıkıştık kaldık da hareket edemiyoruz.
Kardeşim için ölmeye razıyım. <laughs>
Ya bir türlü çıkamıyoruz şuradan ya.
Yardım ister misin? Ho ho.
Ben bir daha oradan geçmem. Eğer geçersen benim adım Hayro Nisa değil, Nisa.
La yardım.
Biz kazandık.
Havada bitirdim arkadaşlar oyunu. Görüyor musunuz? Kasımla havada kıracaktım. Yardıma gelmiştim ki. Tam o sırada ne oldu mu? Hayır İsa. Kurtaracaktım ki havada oyun bitti. Ay Primo kas gücünü çıkarmaya başardı. Arkadaşlar kim daha iyi oynuyor? Yorumda hile taktikleri buldunuz mu? Lan. Hoa. Arkadaşlar film izliyoruz. Baksanıza. La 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 la.
Ben neredeyim ayol?
Dans ediyorum. Hayır senin tene bana doğru yol alt.
Dur dur. Ünitem dolmuş.
Ha ha ha.
Miraç bir türlü önümden çekilmiyorlar ki sana ünitemi yollayayım.
Ha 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 ho.
Dur şimdi oraya benim yanıma gel. Sana ünitemi yollarım ben.
Ya sen çıldırdın mı? Kalmış. Ben orada yolda kalmıştım. O yüzden istedim. Bu kız çıldırmış.
Yani ben, ben mi çaldırdım?
Evet. Arkadaşlar filmimi izlemeyi unutmayın.
Yani videosunu.
Hayır ben burada keyif çıkarıyorum. Baksanıza ne güzel alanım var. Oo lan.
El Primo.
Lan sizi öldüreceğim. Ya da kaçayım. Aa, aa. Bunlar birisini, bizimkiler bir siparişi unutmuş herhal.
Sipariş ki?
Yahu Nita en güçlüsü. Yaptığınız şeye bak be.
Nita, Nita.
Kardeşimin intikamını almaya geldim.
Evet, intikamımı almaya geldi arkadaşlar.
Ben de kaçtım be. Oo. Ee, yanlış yere ünite bastım. Hayır saldır be. Saldır.
Öldün.
Öldü mü?
Evet, çoktan öldü.
Miraç arkanda iki kişi var. Ben onları öldürmeye geliyorum.
Görüyorum. Ho ho ho. <laughs> Ben sizi böyle açarım.
Cın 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 cın.
La. Şşt.
El Primo öldürdün beni Miraç.
Benim oyuncumun aynısı mı?
Evet arkadaşlar. Miraç'a Emirhan Maya Saldus bizim akrabamız diyordu.
Arkadaşlar hava duşum. Aynısı böyle.
Arkadaşlar bakın şimdi benim oyuncum Colt.
Colt böyle gebek atan. Böyle pom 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 yapar.
Ama bana hangisinin çıkmasını istiyorum biliyor musunuz? Hani böyle em, şemsiyeli kız var ya, Piper.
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 İşte Piper ismi hazır mı bas? O yüzden bayağı oynamalısın. Arkadaşlar ben de Piper vardı. Hem de pembe Piper. Piper'ım gitti. Öldü öldü. Ay ölme. Benim oyuncuların hepsi silindi hesabım silindiği için. Hesapta böyle. Üçüncü gün biraz fazla oyun. Kupa kastım.
La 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 la.
Hayır önünüze ışınlandım. Ho. <laughs> Yıldız benim.
No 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 no.
Arkadaşlar ne oluyor bilmiyorum ama iyi bir şey oluyordur inşallah.
Amin diyelim de öyle olsun. Miraç uçuyor havalarda.
Arkadaşlar bana uçan Miraç diyeyim bence artık.
Sen benim değil doya, benim doya doya.
Kardeşimi öldürmüş. Sen ensensi. Aa, ölmeyeceğim. Oh. <laughs> Arkadaşlar kaslı Miraç kastı.
Sen benim değil doya,
Ben kaçıyorum.
benim doya doya.
Ha ha. Arkadaşlar çok güzel uçuyoruz.
Al beni kıyamam seni.
Hayır kim geliyor buraya?
Kim ben?
Lan ben hep ayıkladım. Şaka yapıyorum.
Kim fakelemiş?
Hiç kimse. Sen biri. Allah ölüyor bu. Bakın.
Oy peculiar.
Ben geldim. Hoş gelmedin. Ho ho. Arkadaşlar şey bunlara bakın. Bebekler.
Arkadaşlar hep Miraç'ı takip edin.
Arkadaşlar nasıl oynuyorum sizce? Çok mu güzel yoksa normal mi?
El Primo.
Ay bir kaçar. Allah hayırsa kardeşim. Senin oyuncuna aynısı bana saldırdı. La vallahi intikamımı alacağım senden.
Ama ben orada değilim.
Bakın.
Hey güleyim.
Hmm, biz kazandık. Biz biz biz.
İntikamı aldık. Hep yıldız oyuncu benim arkadaşlar.
Bir kere bile yıldız oyuncu olduğumu göremedim.
Neyse artık bugünlük videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.